Ünlü şarkıcı Tan Taşçı, konuk olduğu Emre Yücelen'le Stüdyo Podcast programında sahne tarzı ve popülerlik üzerine dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Son dönemde sahne şovları ve kombinleriyle sıkça gündeme gelen sanatçı, müziğin her şeyden önemli olduğunu vurguladı. Taşçı, "Müziğin benim anlatmak istediğim şeyin önüne geçmemeli. Görsellik elbette önemli ama her şeyin özü müzik olmalı" diyerek sahne gösterisinin sanatın önüne geçmemesi gerektiğini belirtti. Popülerlik sıralamalarının büyük ölçüde internete kolay erişim sağlayan çocuklar tarafından belirlendiğine dikkat çeken şarkıcı, bunun müzik kalitesi üzerindeki etkisini ele aldı. Sosyal medyanın sanatçılar üzerindeki baskısını da değerlendiren Taşçı, çocukların belli bir yaşa kadar sosyal medya kullanması yasaklanmalı diyerek erken yaşta internet kullanımının sınırlandırılması gerektiğini savundu.